Hollywood filmlerinde böyle hikaye bulamazsınız. Sedat Peker'in bilinmeyen yönleriyle hayat öyküsü. Sedat Peker, Kafkas asıllı Rizeli bir ailenin çocuğu olarak, yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sakarya'da dünyaya geliyor. Üç çocuklu bir ailenin en küçük oğlu olan Peker'in dedesi Rize Kalkandere'de bir ağa. Babası ise poker oyunundaki başarısıyla nam salmış bir hafriyat işçisi. Hayatının büyük bir kısmını Almanya'da geçiren Peker'in çocukluk ve gençlik yılları pek de güzel geçmiyor. Çocukluk yıllarından itibaren saldırgan davranışlar göstermeye başlayan Peker, on üç yaşındayken boks yapmaya başlıyor. Hatta o yıllarda Fenerbahçe'nin yıldızlarında lisanslı boksör adayı bile oluyor. Sedat'ın bu öfkeli halleri dinmiyor, aksine artarak devam ediyor. İlk vukuatını da Almanya'da işliyor. O zamanlar Alman kız arkadaşı disiplin cezası aldığı için silahla okulu basıyor. Henüz on yedi yaşındayken de bıçakla adam yaralamadan hapse giriyor. Hapis cezalarının ardı arkası kesilmiyor tabii. Küçük yaşlarda hapse girdiği ve on dört ila on beş yaşlarında illegal işlere bulaştığı için kendisine reis lakabı takılıyor. Bu lakabı mahkeme kararıyla kimliğine de yazdırıyor. Peker'in o dönemlerde okulla ve öğretmenleriyle de arası çok kötü. Liseyi birinci sınıfta terk edip hafriyat ocağında babasıyla çalışmaya başlıyor. Düştüğü boşluktan çalışarak da kurtulamıyor ne yazık ki. Peker, on altı yaşında uyuşturucuyla tanışıyor. Fakat işler çığırından çıkıyor ve en yakın arkadaşı uyuşturucunun etkisiyle hayatını kaybediyor. Birkaç arkadaşını daha uyuşturucu batağına kurban veren Peker, yaşadığı zor günlerden sonra madde kullanmayı bırakıyor. O dönem yaşadıklarından o kadar etkileniyor ki hayatının geri kalanını uyuşturucu çeteleriyle mücadele ederek geçireceğine söz veriyor. doksanlı yıllardan itibaren mafyatik kimliğiyle ön plana çıkan Peker'in adı Kelebek Operasyonu ve Ergenekon davalarına da karışıyor. Bu sebeplerle sık sık hapse girip çıkan Peker, hayatımın aşkı dediği avukat Özge Peker'le de bu davalar sırasında tanışıyor. iki bin sekiz yılına geldiğimizde ise Özge Peker ve Sedat Peker hapishanede nikah masasına oturuyor. Çift, iki bin on beş yılında Fatma Sultan Yalısı'nda günlerce konuşulacak bir düğüne imza atıyor. Çiftin düğününe sanat camiasından ve siyasilerden çok sayıda sima katılıyor. Fakat o gece çifti, talihsiz bir olay bekliyor. Davetliler arasında yer alan Sümer Tilmaç, düğün gecesi geçirdiği kalp kriziyle hayatını kaybediyor. Avukat Esra Peker ile on üç yıldır mutlu bir evlilik hayatı olan Sedat Peker'in toplam beş çocuğu var. İlk evliliğinin detayları pek bilinmese de iki oğlunun ilk eşinden olduğunu biliyoruz. Peker'in ikinci evliliğinden de iki kızı ve bir oğlu var. Kızlarım için dünyaları yakarım, diyen Sedat Peker'in ilerleyen günlerde nasıl açıklamalar yapacağı ise merakla bekleniyor.